Bir tane daha.
Yok istemem. Çayın altını kapatabilirsin, çay yok. Kadir abi aşağıda, ablam da yanına indi. Rahmi abiler de Elif'in yanında. Babam da aşağıda Avustralya ile konuşuyor.
Hı, iyi.
Benim de canım sıkıldı tek başıma. Hacer'e üzüldüm bugün ya.
Evet, bir Almanya'daki kocası eksikti. Ben de üzüldüm.
Çok korkmuş. Akşam Kadir abiyle Sami'nin evine bırakırken öyle tedirgin bakıyordu ki.
Onun hayatı da ayrı bir cehennem tabii.
Ee, evde çalışmak daha iyi değil mi?
Ya bu şartlar altında daha iyi. Şunu atlatana kadar biraz böyle idare edeceğim ama atlatacağız.
<laughs> Atlatacağız tabii. Bu hep böyle devam edecek değil ya, her şey yoluna girecek.
Evet, o pislikler yakalanacak, Mustafa yakalanacak, her şey düzelecek.
Fatmagül, o herif sana başka bir zarar vermedi değil mi? Ya bana anlattıklarının dışında sana başka bir şey yapmadı değil mi? Ne olur söyle.
Kerim kaç kere sordum, ben de kaç kere cevap verdim. Hayır, anlattıklarımın dışında bir şey yapmadı.
Doktorunla da konuşmak istemiyor musun bu konuyu?
Evet, istemiyorum.
Bak, anlatmak istemediğin bir şey varsa
Sadece konuşmak istemiyorum.
benimle de mi?
Evet, senle de. Şimdi değil Kerim, lütfen. Ben şimdi hala korkuyorum. Senin için korkuyorum. Ailem için korkuyorum. Onlar yakalanana kadar huzurum
Selim. Selim. Oğlum biri geldi lan.
Hı?
Oğlum bir araba geldi farları yanmayan.
Polis mi lan?
Ne bileyim lan ben ne?
Ne yapacağız?
Ne bileyim lan ben.
Oğlum işte başka çıkışı da yok buranın. Şişt, ne yapıyorsun?
Lan ne? Polis olsa kapıyı mı çalar?
Hey, açın şu kapıyı. Merhaba. Burada iki yolcum olduğunu söylediler.
Biziz. Alo.
İyileşeceksin.
Evet. Evet benim. Ne?
Benim için iyileşeceksin Mustafa. Seni seviyorum. Seni bekledim. Hep bekleyeceğim.
Teşekkür ederim. Mustafa yakalanmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.